Merhaba arkadaşlar, bugün Şeref'le amcası mıknatıslı ödüllü dart oyunu oynayacak. Şimdi taş kağıt makas yapacağız. Kazanan ilk önce başlıyor, tamam mı? Hadi gel.
Hayır.
1, 2, 3.
Ben kazandım. İlk ben başladım.
Amcam başlıyor ilk önce.
Şeyini aldın mı?
Al burada.
Bir daha.
Kaç yapmış Şeref? Amcan 80 puan aldı Şeref. Şimdi sen at bakalım.
Şöyle gel.
Şeref atamadı. Amcası tekrar atıyor.
Şeref atamadım.
<laughs>
Şerefim atamadım. Paşam aldım.
Şimdi Emirhan istediğini seçiyor.
Ben biskolata alıyorum bir tane.
Hangisini? Tamam. Bu amcanın, tamam mı?
Ben
Hayır, sen onu bırakıyorsun. Şimdi sen atarsan sen seçeceksin.
Oğlum salak mısın yoksa? Yine ben kazandım.
<laughs> Şimdi ben bak Defne Zeynep amcan kazanırsa şimdi sen seç, tamam mı? Bekle.
Bekle Defne.
Amcan atsın önce.
Ben atıyorum Şeref'imi izle.
Bakalım atabilecek mi? Atamadı amcası. Şimdi Şeref de. Şeref sen at anneciğim.
At amca. Gel şuraya.
Şimdi sıra sende. Bak sen biraz daha yakından atabilirsin istiyorsan.
Ama haksızlık bu. At, at Şeref'im at.
<laughs> Hadi at anneciğim. Atamadın. Şimdi amcanda sıra, gel böyle.
Anne olmuyor. Niye yapışmıyor?
Al Şeref.
Bakalım biraz daha güçlü atman lazım demek ki. Bakalım Emirhan atabilecek mi? Atamadı. Şimdi sıra sende yine. At bakalım. Olmadı. Tamam Şeref, şimdi gel bakalım amcam bu sefer atabilecek mi? At bakalım Emir.
Evet. Atıyorum.
Atamadı. Gel. At sen. Sen de atamadın. At bakalım Emirhan. Amcan 70 yaptı Şeref.
Sıra sende.
Şimdi sıra sende. At bakalım. At. <laughs>
Aa, onu da tutturamadı. <laughs> Al Şeref.
Tamam, bir daha yine yakından atarsın, tamam mı sen?
Ben şimdi seçiyorum. Defne sen seç benim yerime.
Hadi git seç Defne Zeynep.
Birlikte senle.
Seç bakalım. Tamam, al onu.
Bu da bize. Tamam sonra.
Emir'le Defne Zeynep kazandı şimdi.
Al Defne.
<laughs> Şimdi <laughs>
Ben de sıra sırası.
amcan da at bakalım.
Anne, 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 anne,
Atamadı, gördün mü Şeref? Şimdi sıra sende. Git yakından at.
Hadi at amca.
Hadi git çok yakından at sen.
anne, anne, anne,
At bakalım. <laughs>
<laughs> Atamadı. Gel buraya gel.
Şeref sıra amcanda. Gel bakalım.
Evet benimki 40'ta.
<laughs> Hadi seç bakalım. Sen seç Şeref bu sefer hadi.
Ay Şeref atacak da atmadı belki.
At bakalım Şeref, sen at.
Atar. At.
At.
anne, anne,
<laughs>
At at.
Oo, kaç puan?
80.
80. Seç bakalım şimdi. Seç. Ne seçtin? Tamam. Şimdi al bakalım oklarını.
Hayır kendi seçti. Hayır kendi seçti.
Koy oraya seçtiğini.
Seçtiğini koy Şeref.
Tamam, bekle şimdi bitsin açacağım, tamam mı?
Evet bu Şeref'in, bu da benim.
Al bakalım şimdi bir daha. Bakalım amca atabilecek mi?
Atıyorum.
Sen ne kadar da zeki.
Bu oyunda.
Çok zevkli tabii. Atamadı amcan. Şimdi sıra sende, at bakalım. <laughs> Şeref al okunu geri gel Şeref.
<laughs>
Bakalım Emir atabilecek mi?
Dur atıyorum.
Ya atamıyoruz bir türlü de.
Oo, 40 attı.
Dur.
Şeref amcan seçiyor şimdi yine.
Hayır Şeref atmadı, atsın.
Ha, at bakalım.
At Şeref. Ama ayıp oluyor Şeref.
<laughs>
Ama o böyle olmaz ki.
Tamam, kazandı, ikisi de seçiyor. Gel bakalım seç Şeref.
O zaman önce ben seçiyorum. 9 kart.
Tamam, şimdi sıra sende.
Senin seçeceğini al.
O da çikolata seçti. Artık son Choco Prens'imiz kaldı.
Son tur bakalım kim kazanacak?
Ama Şeref biraz haksızlık yapıyor arkadaşlar.
Olsun olsun. <laughs> Hadi bakalım
Dur ben atıyorum.
Sen atamazsan benim.
atabilecek mi amca? Ah, düştü Şeref ya. Sen at bakalım. Yok artık Şeref.
<laughs> Ben bir daha Şeref'le oynamayacağım.
<laughs> Şeref çok mızıkçılık yaptı. Bakalım sen neleri seçtin? Şeref'in seçtikleri Emir'le Defne Zeynep'inkiler de bunlar.
Ay anne ne diyor?
Kimin bunlar?
Atıyor.
Tamam, amcaya verelim.
<laughs>
Görüşürüz arkadaşlar.
Ben ne kadar da çok.